İyi günler sevgili öğrenciler. Bugünkü programımızda organik bileşikleri sınıflandırıp yapı izomerliğini ve organik bileşiklerin okunuşlarını öğreneceğiz. Daha önceki programlarda öğrendiğimiz gibi organik bileşikler karbon, karbon ve karbon hidrojen bağlarından meydana gelmiştirler. Bu bağlar sigma bağları olup kuvvetli bağlardır. Yine öğrendiğimiz gibi sigma bağları zor reaksiyon veren bağlardır. Buradan hareketle neden bu kadar çok organik bileşiklerin reaksiyonu var diye düşünürsek yan grupların ve fonksiyonel grupların varlıklarını hissedebiliriz. Burada da organik bileşikleri sınıflandıracağız. Tabloda görüldüğü gibi organik bileşikler önce hidrokarbonlar ve heteroatom içeren bileşikler olmak üzere iki ana bölüme ayrılır. Hidrokarbonlar da alifatik ve aromatik hidrokarbonlar olmak üzere ikiye ayrılır. Alifatik hidrokarbonlar da doymuş ve doymamış hidrokarbon bileşikleri olmak üzere sınıflandırılır. Doymuş hidrokarbon bileşiklerine alkanlar da denilir. Alkanlar düz zincirli veya halkalı yapıda da olabilirler. Doymamış hidrokarbonlar ise alkenler ve alkinler olmak üzere iki gruba ayrılır. Alkenler de alkanlar gibi düz zincirli veya halkalı yapıda da olabilirler. Alifatik bileşiklerin halkalı yapıda olanlarına siklo bileşikleri denir. Aromatik ve heteroatom içeren bileşikleri daha ileride ayrıca inceleyeceğiz. Şimdi de alifatik hidrokarbonların yazılış ve okunuşları hakkında bilgi edinip bazı örnek bileşiklerini tanıyalım.
Alkanlar doymuş hidrokarbon bileşikleridir. C N, H iki N artı iki genel formülüyle gösterilirler. Alkanlar karbon sayılarının Latince isimlerinin sonuna an eki getirilerek adlandırılır. Yazılışlarında ise her bileşik için kapalı, açık ve yarı açık olmak üzere üç çeşit formül kullanılabilir. Tabloda C H dört kapalı formülüyle metan, C iki H altı kapalı formülüyle etan, C üç H sekiz kapalı formülüyle propan, C dört H on kapalı formülüyle bütan, C beş H on iki kapalı formülüyle pentan görülmektedir. Aynı bileşiklerin açık ve yarı açık formülleri de yanlarında gösterilmiştir. Alkanlar konusunda bu kadar kısaca bir özet verdikten sonra daha ileriki konularda geniş bir biçimde göreceğiz. Burada verilmesinin amacı yapı izomerliği konusunun daha iyi öğrenilebilmesi içindir. Alkiller ise alkandan bir hidrojen çıkartılması ile oluşan gruplara denilir. C N, H iki N artı bir genel formülüyle gösterilir. R harfi ile ifade edilip okunurken alkandaki an eki kaldırılıp il getirilir. Metandan türeyen alkile metil denir. C H üç formülüyle gösterilir. Etandan türeyene etil denir. C iki H beş formülüyle gösterilir. Propandan pentil grubu türer. Formülü C üç H yedi'dir. Bütandan türeyene butil, pentandan türeyene ise pentil adı verilir. Alkenler ise C N H iki N genel formülüyle gösterilen doymamış hidrokarbon bileşikleridir. Aynı karbon sayılı alkanın isminin sonundaki an eki kaldırılıp en eki getirilir. Eten, propen, buten ve pentende olduğu gibi. Şimdi de kısaca alkinleri tanıyalım. Alkinler C N H iki N eksi iki genel formülüyle gösterilen yine doymamış hidrokarbon bileşikleridir. Bunlar da sistematik adlandırmaya göre alkanlardaki an eki kaldırılıp in eki getirilerek isimlendirilir.
Etin, propin, butin, pentin bileşiklerinde olduğu gibi. Daha sonraki programlarda geniş bir şekilde inceleyeceğimiz hidrokarbon bileşiklerini kısaca tanıdıktan sonra dersimize izomer bileşiklerin tarifiyle devam edelim. Molekül formülleri aynı, yapı formülleri farklı olup değişik özellikler gösteren bileşiklere izomer bileşikler, bu özelliğe de izomeri denilir. İzomer çeşitlerinden yapı izomeri, geometrik izomeri inceleyelim. Yapı izomeri. Uzayda atomların farklı yapı formülleriyle oluşturdukları izomerlerdir. Bunlara zincir izomerleri de denilebilir. Tabloda C dört H on kapalı formülüyle gösterilen bütan bileşiğinin farklı özellikteki şekillerini görmekteyiz. Düz zincir şeklinde olana normal bütan, dallanmış olana ise izobütan <coughs> denilir. İzobütanda C H üç ile gösterilen metilin ikinci karbona bağlı oluşuna, bu nedenle de izo ekini aldığına dikkat edelim. Örneklerimize devam ediyoruz. Şimdi de beş karbonlu C beş H on iki kapalı formülüyle gösterilen pentan bileşiğinin izomerlerini tanıyalım. Düz zincirli olan normal pentandır. Değme yüzeyi ve moleküller arasındaki Van der Waals kuvveti de büyük olduğu için kaynama noktası en yüksek olanıdır. Diğer bileşikte ikinci karbona C H üç metil bağlandığı için izopentan şeklinde okunur. Burada ise ikinci karbona iki tane metil bağlandığı için neo eki alarak neopentan şeklinde okunur. Neopentanın geometrisi düzgün dört yüzlü olduğu için yüzeyi küçüktür. Bu sebepten dolayı da kaynama noktası en küçük olan pentan bileşiğidir. Şimdi de alkanlardan türeyen alkin köklerinin izomerlerini örneklerle inceleyelim. Metan ve etandan türeyenlerin izomerleri yoktur.
Dallanması olmadığı için propandan türeyen propilin ise iki izomeri vardır. Tabloda görüldüğü gibi normal propandan uçtaki karbonların birinden bir hidrojen çıkarılmış ve normal propil kökü oluşmuştur. İkinci örnekte ise ikinci karbondan bir hidrojen çıkarılmış ve sekonder propil oluşmuştur. Dikkat edersek ikinci karbona iki alkil ki burada metil ve bir hidrojen bağlıdır. Bilgilerimizi şu soruyla kontrol edelim. Normal bütan ve izo bütandan meydana gelen alkil grupları neler olabilir? Normal bütanda birinci ve dördüncü karbona bağlı hidrojenler kendi aralarında, ikinci ve üçüncü karbona bağlı hidrojenler de kendi aralarında eşdeğerdir. Öyleyse hidrojen örnek birdeki gibi dördüncü karbondan veya örnek ikideki gibi birinci karbondan çıkarsa normal butil adını alır. Hidrojen örnek üçteki gibi ikinci karbondan veya örnek dörtteki gibi dördüncü karbondan çıkarsa sekonder butil adını alır. Bunların sebebini yukarıdaki bilgimizi tekrar hatırlayıp açıklayalım. İzobütanda ise üç metil C H üç grubunda da bulunan hidrojenler kendi aralarında eşdeğerdir. Bu üç metilin hangisinden hidrojen çıkartılıp butil kökü meydana getirilse hepsi de izobutil ismini alır. Tablodaki üçüncü örnekte de izobutil bileşikleri görülmektedir. Birinci örnekte hidrojen birinci metilden, ikinci örnekte hidrojen ikinci metilden, üçüncü örnekte hidrojen üçüncü metilden çıkarılmış ve hepsi de izo eki almıştır. Ortada bulunan karbona bağlı tek hidrojen çıkarılarak alkil grubu oluşursa buna tersiyer butil adı verilir. Tersiyer ekini alan örneği inceleyelim. Görülüyor ki hidrojenin çıktığı karbona üç tane metil bağlıdır. Bu karbona bağlı üç radikal bir hidrojen varsa tersiyer adını alır. Böylece sorumuzu cevaplayıp bilgilerimizi kuvvetlendirdik. Şimdi de yan gruplara göre oluşan yapı izomerlerini iki kısımda inceleyelim. Birinci yan grup, birincisi yan grup aynı, bağlandığı karbonlar farklıdır. Verilen örnekte ise yan grup olan bromun yeri farklıdır. Her ikisi de C beş H on bir bromdan oluşmuştur.
İlk örnekte brom birinci karbona, diğer örnekte ise brom ikinci karbona bağlanmıştır. İlk bileşik bir brom pentan, diğer bileşik ise iki brom pentan diye okunur. İkincisi ise fonksiyonel grupların kendilerinin farklı olmasından oluşan izomer şeklidir. Mesela dienlerle alkinler gibi. Ancak bu bileşiklerin hepsi yapı ve özellikleri birbirinden farklı, molekül formülleri aynı olup izomerdirler. Burada da bir diğer izomer şekli olduğunu söylediğimiz geometrik izomeriyi görelim. Geometrik izomeri çift bağ karbonlarına bağlanan atom ya da gruplarının çift bağa göre aynı veya karşılıklı olmalarıyla farklı özellik göstermesine denilir. Söylediklerimizi şimdi de örneklerle açıklayalım. Tablodaki örneklerde görüldüğü gibi alkil veya halojenler çift bağa göre aynı taraftaysa cis adını verilir. Metil grupları çift bağa göre aynı tarafta olup bileşik cis-butendir. Bu örnekte metil grupları çift bağa göre aynı taraftadır ve bileşik cis iki buten diye okunur. Klorlar çift bağa göre aynı taraftadır. Cis bir iki diklor eten diye okunur. Metiller çift bağa göre karşılıklıdır. Trans iki buten diye okunur. Klorlar çift bağa göre karşılıklıdır. Trans bir iki diklor eten şeklinde okunur. Bu örnek cis izomeri değildir. Çünkü alkil grupları aynı karbona bağlıdır. Bu örnekte de klorlar aynı karbona bağlı olduğu için cis izomeri değildir. Bu bileşik bir bir dikloroeten şeklinde okunur. Bir soruyla bilgilerimizi kontrol edelim. Cis iki penten ile trans iki penten bileşiklerini yazınız. Etil ve metil çift bağa göre aynı tarafta olduğu için cis iki penten adını alır. Etil ve metil çift bağa göre karşı tarafta olduğu için trans iki penten şeklinde okunur.
İkinci sorumuz ise C iki H iki B R iki bileşiğinin izomerlerini gösteriniz. Bromlar aynı karbona bağlı olduğu için bir bir dibromo eten şeklinde okunur. Sis ve trans izomerlerinden farklı bir şekildir. Bromlar çift bağa göre karşılıklı olduğu ve ayrı karbonlara bağlandığı için trans bir iki dibromo eten şeklinde okunur. Bu örnekte ise bromlar çift bağa göre ayrı tarafa ve birinci ve ikinci karbona bağlı olduğu için sis bir iki dibromo eten şeklinde okunur. İzomer konusundan sonra organik bileşiklerin okunmasını öğrenmeye çalışalım. Bu konuyla ilgili takip edilecek yolları şöyle sıralamak mümkündür. bir. Organik moleküldeki en uzun zincir seçilir. iki. O H, karbonil ve karboksil gibi fonksiyonel grup ihtiva eden maddeler de bu gruplara en düşük numara verilir. Daha sonra ikili veya üçlü bağlara, ondan sonra alkil grupları veya halojen atomları numaralandırılır. Bunlardan sonra da yan gruplara en düşük numara verilir. üç. Tekrarlanan yan gruplara mono, di, tri, tetra, penta gibi isimler getirilir. dört. Genelde yan grupların okunuşunda alfabetik sıra göz önüne alınır. Örneklerle uygulama yapalım. Birinci kurala göre en uzun karbon zinciri dokuz karbonlu nonandır. İkinci kurala göre numara soldan verilmeye başlanır. Üçüncü kurala göre de farklı gruplar metillerdir. Öyleyse üç, üç, altı trimetil nonan şeklinde bileşik okunur. Bu örneğimizde ise birinci kurala göre en uzun zincir sekiz karbonludur ve çift bağ bulunduğu için bir alkendir. Yani oktendir. İkinci kurala göre numara sağdan verilmeye başlanır. Üçüncü ve dördüncü kurala göre üç, dört, altı trimetil bir okten şeklinde okunur. Şimdi de okunuşu verilen bileşiğin yazılmasına örnek verelim. üç, dört dimetil bir heksen bileşiğini yazınız. Ana zincir birinci aralıktaki çift bağı olan altı karbonlu heksendir. altı tane karbon yazılır. Birinci aralığa çift bağ konulur.
Üçüncü ve dördüncü karbona metil bağlanır. Böylelikle üç dört dimetil bir hekzan bileşiği yazılmış olur. Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde organik bileşiklerin sınıflandırılmasını, yapı izomerliğini ve organik bileşiklerinin bileşiklerin okunması konularını öğrenmeye çalıştık. Bundan sonraki programda alkanları göreceğiz. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.